Günaydın arkadaşlar. Kapadokya'dayız. Evet. Arkadaşlar, tuvaletimiz ama böyle. Şöyle bir mahremimiz var. Gayet ideal yani bir karavan için. Arkadaşlar günaydın. Good morning Kapadokya. Dünden beri dilimizde. Arkadaşlar Kapadokya'dayız. Bu da karavanımız. Bu da Azra ve Mami. Tatlı güzel bir vlog çekeceğim bugün. Umarım güzel olur. Beni de seviyor musun?
Ya.
Mutlu musunuz Azra Hanım?
Hı hı.
Biz de çok mutluyuz seninle olduğumuz için.
Ya.
Azra, kameralara bir şey söylemek ister misin tatlım? Gelebilirsin, buraya konuşabilirsin. Bunları internetten izleyebileceksin. Bir şey konuşmak istiyor musun mesela?
Hı hı.
İnsanlar mesela hello de bakayım.
Hello.
Hey. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Gününüz umarım güzel geçiyordur. Bizim günümüz çok mükemmel geçiyor. Allah'ın izniyle güzel geçecek.
Kısa kısa böyle arada konuşuyorum. Çevreyi çekiyorum. Ama birçoğunuz bilir yani Kapadokya yani. Bilmeyenler için hem benden anı kalsın diye böyle çekiyorum. Yaklaşık bir buçuk iki senedir videolar atmıyordum. Ama artık atacağız YouTube'a da videolar. Zaten Shorts ve Reels atıyoruz. Öyle yani. Abone olun, like atın, yorum atın. Sayın yolcularımız, emniyet kemerinizi takın. Kaptanımız Muhammed Hamarat. İyi yolculuklar dileriz. İkinci kaptan da ben. Evet arkadaşlar, şu anda size karavanımı göstereceğim. Şöyle. Burası ön tarafımız. Şoförle muavin oturuyor. Burası işte kahvaltı, yemek yeme yeri. Şöyle yaparsam daha net görürsünüz. Bu şekilde burada bir tezgahımız var. Burada ocağımız var. İşte burada dolabıydı. Bir sürü şeyleri var işte, giderken açılıyor. Burada bir mini buzdolabı mevcut arkadaşlar. Burada içinde yine bir buzluk var. Gayet iş görüyor. Yine burada bir şey var. Bulaşık yıkamak için lavabo. Lavabomuz var. Burada yine bir yatmak için yatak var. Şu gördüğünüz yerlerin hepsi içi geniş bir şekilde dolap. Gayet çok iş görüyor. Bayağı bir malzeme alıyor. E burası tuvalet. Tuvalet şöyle biraz dar. Küçük ama iş görüyor arkadaşlar. Genel olarak konuşmak gerekirse gayet ideal. Güzel. İki günlüğüne on milyar kirası. Öyle söyleyeyim size. Yani geziyoruz bakalım. Kapadokya'dayız. Daha bugün balon videoları, işte peri bacalı video, bir de karavan videosu. üç video geliyor. Güzel güzel videolar çekiyoruz.
Azra'cığım. Hello. Yerim seni. Evet arkadaşlar, karavan gününde son kahvaltı. Bugün yola çıkıyoruz. Değil mi Azra?
Evet.
Memnun muydun peki bu macerada?
Evet.
Nasıl memnundun, anlat bize.
Berkay.
Bir gün bayağı anneye geldik.
Yumurtayı yaparken gelsene, beni çeksene bir
Balonlar ne yaptı?
İşte.
Uçtu.
Hoşuna gitti mi peki?
Vloguna koyarsın, beni çek.
Gitti. Çok, çok bu. Bir de
Heyecanlandın mı peki çok? İyi.
heyecanlandım ama
He.
yedek, yedek hazırlandık.
Çünkü gideceğiz artık. Kahvaltıdan sonra. Teşekkür ederiz röportaj için. <laughs> Evet Nursel Hamarat, ne yapıyorsun bizlere?
Bakın.
Vay, sucuklu yumurta yapıyor reis ya.
Evet, en sevdiğiniz menü.
Aynen öyle. Bugün son gün arkadaşlar. Gayet keyifli bir iki gün geçirdik.
Haşlanmış yumurta seviyorum. Haşlanmış.
Duyamadık Azra Hanım.
Haşlanmış istiyorum.
Haşlanmış mı istiyorsun?
Evet.
Kızım bugünü haşlamadık.
Haşlanmış yumurta yapamadık bu sabah. Yumurta kalmadı.
Me- evimizde yapacağız onu.
Diğerlerini?
Şu an polis kontrol noktasından geçtik arkadaşlar. Polisler kaptanı tanıdığı için bize bir şey yapmadı.
Asıl olay şu olmasın. Mikrofonda olacak. Yol boyunca muhabbet kaydedecek.
Aynen.
Uzun metraj YouTube'a koyacak.
Benim mikrofonum vardı da şeye, iPhone'a takılıyor sadece.
Evet.
Bunun özel yok yani şu an.
YouTube'da vlog tarzı videolar çok iyi oluyor ya. Yani seviyorum çünkü şu artık o kadar çok böyle şey içeriği çeken var ki. Bilmem işte challenge gibi.
Ben zevkine daha önce ufakken şey çekiyordum lisedeyken. Çeto'yla mantara gitmiştik ya.
Evet.
Mantar toplamaya gittik diye. O bile ne kadar izlenmiş biliyor musun?
<laughs> İnsanlar seviyor öyle şeyleri.
Bayağı izlenmiş oldu.
Ben çok çekiyordum. Mesela hala benim eski YouTube kanallarım var YouTube'da. Duruyor. Mesela şey videosu atmışım. Kurbanlık kesecekken kaçmış adlı bir tane video var.
Ha.
Çeto iple çekiyor hayvanı. O da zıplıyor falan, bayağı şey. <laughs> Çok eski bir video.
Evet.
Yarın bir gün eğer evlenirsem düşünmüyorum ama çocuklarıma videolarım mirastır yani. Babaların gençliğine bakarlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Mağaramız. Mağarada bir gün geçirme. <laughs>
Olur.
Burada Azra saklambaç oynayacakmış. Onun için tam bir saklambaç yuvası.
Evet.
Ve çok